Merhabalar. Bugünkü videomda bu toplumsal olayları, toplumsal yapıları, düşünce yapımızı, üretim biçimimizi falan incelerken ya da düşünürken, akıl yürütürken ben hep tarihsel temellerine bakmak istiyorum nedense. Yani günübirlik olaylar üzerinden, günübirlik konuşmalar üzerinden konuşmayı sevmiyorum. Hani doktorda da şey vardır, işte bir insanın hastaneye gittin sen, senin de çocukluğundan bu tarafa başlarlar. Şu tarihte şu oldu mu, bu tarihte bu oldu mu? Eğer psikolojik bir sorunsa çocukluğuna inmek isterler. Yok fizyolojik bir sorunsa da fiziki temellerini araştırmaya çalışırlar. Genetik mi? İşte kalıtımsal bir şey mi? Bu hastalık ne zaman başlamış olabilir? İşte sigara içiyor muydun? Kaç senedir içiyordun? Hangi işte çalıştın? Falan gibi sorularla hastalığın biraz geçmişini anlamaya çalışırlar. Ben toplumları biraz böyle anlıyorum. Yani toplumları, toplumlar zaten insanların birleşmesinden mütevellit olduğu için toplumları da insanların yaşayış tarzına benzeterek böyle anlamaya çalışıyorum. Böyle daha doğru anlıyorum sanki. Top, insanların yaşı şimdi seksen doksana doğru gidiyor. Ortalama yaş ömrü uzadı. Az yaşayan da var, çok yaşayan da var ama toplumların yaşı ise en azından e, İsa'dan iki üç yüz yıl önce milletler ayrılmaya başlamışlar. Mesela Türkler, Hunların çıkışını İsa'dan önce iki bin iki, yok şey iki yüz elli ya da üç yüz yıllarına bağlarlar. Hemen öncesinde iki yüz üç yüz yıl öncesinde. Ondan önce var diyenler var. Mesela Masagetler e, Türktü diyenler de var ismine bakarak. İşte Sakalar Türktü diyenler de var. Sakaların işte altı bin yıl öncesine gidip Alper Tunga'yla, Oğuz Kağan'la bağlantılı olduğunu söyleyenler var. Ki ben Oğuz Kağan'ın da Alper Tunga'nın da gerçek birer insan olduğuna inanmıyorum. Bunlar birer mitolojik kahramandı. Oğuz Kağan destanlarına baktığınızda bunun mitolojik bir kahraman olduğu anlaşılır. Zaten Oğuz Kağan ve Alper Tunga da başka milletlerde, başka şekillerde anlatılır ama her ikisinin de aynı kahraman olduğunu da anlarsınız siz. Eğer bu işle biraz yakın ilgileniyorsanız anlaşılır bunlar. Demek istediğim o. Ha, bu arada şeyi de söyleyeyim. Geçmişte milletleri biz İsa'dan önce üç yüz yıllarından sonra başladı diyoruz ama mesela Türkler o zaman, İngilizler falan daha sonra galiba. Önce mi sonra mı çok araştırmadım ama Araplarınki o yıllara başladı şey diyor. Bir Çinliler biraz daha şeyler var, tarihi derinlikleri. Hintlilerin öyle. Diğer Avrupa'daki çoğu toplumun bir şey tarih derinliği yok. Hatta tarihini arayan Türkiye'de de Avrupa'da da o kadar çok <laughs> millet dediğimiz ya da ulus diyelim bunlara şimdilik. Uluslar var ki e, hala da tarihlerini arıyorlar, dillerini arıyorlar, kültürlerini arıyorlar. Bu arayış ne kadar devam eder bilmiyorum. Ancak şöyle bir vahim durum da var. Bu arayış herhalde e, çok devam etmeyecek. Bulacaklar mı? Hayır. Çünkü belirli bir süre bu ulus kavramı biraz daha yükselir. kırk elli sene sonra da yavaş yavaş sönmeye başlayacak. Niye derseniz bu mantığa nereden ulaştın? Çünkü milletler arası, uluslar arası ya da devletler arası diyelim, ırklar arası evlilikler o kadar çok hızlanıyor ki e, gelecekte artık bir Türk Çin'e, bugün de oluyor. Bir Türk Çin'e gelin gitti, Çin'den gelin geldi, Hindistan'la evlendi, şunlar bunlar. Gelecekte bunlar komşu kapısı gibi olacağı için artık yavaş yavaş şeyler bitecek. Ulus kavramı da bitecek. Hani bunu biraz daha küçük yerlerde yaşayanlar bilirler. Eskiden işte e, falan kabineden kız alınmaz, falan kabineye kız verilmez. Niye kardeşim? Şimdi bitti onlar. Yani daha hala bölgesel şeyler var mı bilmiyorum. Herhalde bitti. Yani bence şu bölgeden kız alınmaz ya da şu inanca kız verilmez, şu inançtan kız alınmaz falan, bitti onlar. Buradan şeye gelmek istiyorum. Gelecekte toplumlar ne olur? Onu da bence bitecek. Bu ulus kavramı da bitecek ama buradan esas konuyu dağıtmadan tekrar toparlayayım ben ve konunun özüne geleyim. Biz de hani dedim ya, milletlerin yaşı bir iki bin sene, üç bin sene falan gidiyor. üç bin sene, iki bin sene. Bizim yaşımızın bugünkü tarihsel ve siya, şey, siyasal ve e, e, dinsel inancımızın yapısı, hep söylüyorum ben, Nizamülmülk'le başlar, Büyük Selçuklu döneminde başlar diye. Ya gene diyecekler ya sen Nizamülmülk'e taktın iyice, başka konuşacak konu mu bulamıyorsun diye. İnanın tüm konuların başı oraya çıkıyor. Bugünkü mesela Türkiye'deki uygulanan toprak sistemini, Osmanlı'daki toprak sistemini anlatacağım. Yine Nizamülmülk'e dayanıyor. Bugün Türkiye'deki üretim biçimini anlatacağım. Yine mi Nizamülmülk'e dayanıyor? İnanın böyle yani. Biraz inceleyin, böyle olduğunu anlayacaksınız. Nizamülmülk'ün döneminde, onun kitabında geçer, şimdi şey etmeyeceğim. İkta sistem vardır. Toprak dağıtım sistemi. İkta sisteminde şöyledir. Anadolu'ya akın eden o uç beyleri top, şey ettikleri, gasp ettikleri ya da fethettikleri topraklar kendilerine verilecek denir. Onun için de ordu komutanları ne kadar toprak fethederse o kadar çok kendisine kalacağı için çok atılırlar ileri. Yani başka terimler kullanmak <laughs> istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın diye.
İleri çok atılırlar. Çok fethederler. Kendilerine de çok toprak kalırlar. Bunlar daha sonra problem de olur bazılarına. İşte o bulundukları yerde de beylik kurarlar. Beylikler daha sonra işte mevcut sisteme ya da saraya baş kaldırır. Daha sonra bunlar e, terbiye edilir, edilemez falan sakıncalar da olmuştur. Ben o tür askeri e, sakıncalı, silahlı başkaldırı bölümüne girmeyeceğim. Ancak toprak o ikta sisteminin vatandaş nezdinde nasıl kullanıldığını açıklamaya çalışacağım. Bu e, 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 nedir onu? E, fethettikleri toprakları e, ellerine alan e, beylerbeyi, büyük komutanlar bunları alt komutanlara dağıtır işte. E, çavuşlara kadar dağıtır. Her çavuşa da der ki işte ben sana yüz dönüm şuradan arazi verdim. Çavuş tek başına işleyemiyor bunu. O da köylüye vermek zorunda. Ancak komutanın şöyle bir şeyi var. Ben sana bu kadar toprak veriyorum ama Beylerbeyi olarak, Erzurum Beylerbeyliği olarak senden her ay işte her sene pardon ay şey çok şey oldu. Her sene beş yüz altın, işte yeri geldiğinde beş bin at, beş bin koyun, işte üç bin de asker istiyorum. Tamam der paşa. Yani şey e, uç beylikleri tamam der. Bunlar çeşitli şekillerde anlaşılır. Buradaki esas mesele ikta sisteminde toprağın dağıtıldığı köylü üretici pazar için ürün üretmediği için kendi karnını doyurmak için üretiyor ve bir de yarıcısı olduğu devlete pay vermek için üretiyor. Dolayısıyla burada hemen top lafın özüne gidiyorum. Biz de Osmanlı dönemine kadar burjuva bu yüzden burjuva yaratılmamıştır. Yaratılamamıştır. Çünkü biriken para paşalar yoluyla saraya gitmiş. Bir kısmını da paşalar almış. Bir kısmını da sarayda sadrazamlar arasında pay edilmiş. Bugün Boğaz, Boğaz içine bakın. Hep paşa yalısı vardır. İşte İdris Paşa, Halim Paşa, Sadullah Paşa, bilmem ne Paşa, Ali Paşa, Veli Paşa falan filan. O zaman insan aklına şu geliyor. Ya köylerde hiç mi şey yoktu yani? Abdüllah, Ali Ağa, Mehmet Ağa'nın, bilmem kim Ağa'nın hiç mi parası yoktu da bu hep para paşalarda mıydı? Paşalar ne iş yapardı kardeşim? Paşalar ordu komutanı. Ya ordu komutanı nasıl oluyor da sar, şey Boğaz'da yalı yaptıracak kadar para kazanıyor? O zaman insanın akıllı tabii soranın aklı. Diyor ki ha bunlar vatandaşı soyarmışlar. Vatandaş soyup soğana çevirmişler. Ellerindeki paranın bir kısmını her ne kadar e, saraya getirip sadrazamının bir kısmını da padişaha sus payı olarak vermişlerse de büyüğünü cukka edip e, Boğaz'da yalı yaptırmışlar hep. İkta sistemi köylüyü daha sonra aç bırakmıştır. Yani buradaki e, aç bırakmıştırın altını özellikle çiziyorum. Adam kendi toprak sahibi olmadığı için pazar için üretim yapmadığı gibi Oradaki asker ya da komutan da sermaye biriktirmek için herhangi bir çaba göstermemiştir. Yani burjuva ne yapar halbuki? Burjuva eline gelen fazla parayı e, sermaye biriktirir, sermayeyi teknolojiye yöneltir, teknolojiyi tekrar üretime yöneltir. Emek de var elinin altında, nasıl olsa köylü çok. E, e, üretime yöneltir ve bu sanayileşmenin de yolunu açar. Bizim Osmanlı'nın aslında sanayileşemesinin, sanayileşememesinin altında yatan temel sebep ikta sistemidir. Bunu Nizamülmülk taraftarı övünerek anlatır ama bu yanlıştır. Yani askeri dikta sistemi, askeri toprak dağıtım sistemidir kısaca adı. Bu daha sonra bin işte bin dokuz yüz yirmilerden sonra, Cumhuriyet kurulduktan sonra bunu zaman zaman Atatürk de İnönü de ikta sisteminden vazgeçilmiş gerçi ama o zamanlar e, toprak reformu yapmak istemişler. Ancak bölgeden o zamanki çağrılan milletvekilleri hep bölgenin toprak ağaları. Başka adam yok ki çağıracak. Başaramamışlar bunu bir türlü. Daha sonra bin dokuz yüz ellilerde, buraya dikkat edin, bin dokuz yüz ellilerde Menderes hükümeti ele aldıktan sonra <clears throat> doğudan bazılarını çağırıyor işte. <clears throat> Ben bilirim doksanlara iki binlere kadar Kinyas Kartal, Kamran İnan, ondan sonra bilmem ne Hamido, Diyarbakır milletvekili, işte Hakkari milletvekili bilmem kim, Kamran İnan Bitlis milletvekili, öbürü de Van milletvekiliydi Kinyas Kartal'da. Adıyaman milletvekili kim? Ee, bilmem kim, hangi ağa? İşte Çukurova'dan ağalar Abdi Ağa gelsin, bu gelsin. Şeyden de Aydın tarafından e, Menderes Ağa gelsin. İşte bu şeylerde İstanbul'larda yok. İstanbul'larda İstanbul'dan da Yahudiler gidiyor hep. Para onlarda çünkü. Türkiye'nin yönetimi <laughs> biraz ağalar ve beylerin elinde kalmış. Halk onun için, yani köylü onun için bir türlü daha hala belini doğrultamaz. Lafı toparlayacağım. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi altmışlarda falan tekrar toprak reformu yapıldı. altmışlarda yine devlet bunlardan, yani toprağı çok olan, gereksiz hazine malına çökenlerden, Osmanlı döneminden kalanlardan yine toprağı alamadı. Çünkü hepsi meclisteydi ve hepsi ne kadar toprak reformunun ne kadar alınacağını ya da içeriğinin ne olacağını onlar karar veriyordu. Hükümet o zaman da bir toprak reformu yaptı. Toprağa, yani vatandaşa on beşer yirmişer dönüm toprak verdi ama devletin arazisinden verdi. O zaman meralar söküldü verildi. Daha sonra bu yetmişlere seksenlere doğru da hayvancılığın İç Anadolu'da falan bitmesine sebep oldu. O topraklar paylaştırılamadı, üretici şeyler topraklar, e, geniş arazisi olan ağaların toprakları meralardan söküldü verildi. Ama bu sefer de O küçük toprak parçaları zaman içerisinde e, o üret şey ilk, ilk sahibine yetersiz hale kaldı. Bu sefer onun da yedi sekiz on çocuğu oldu. Ona böl falan. Tekrar yani e, e, miras yoluyla çocuklarına dağıtacağım derken hepsine bir ev kurulacak kadar yerler kaldı. Bir kısmı tabii göç etmek zorunda kaldılar. İstanbul'a geçinemediler. Devlet de desteklemedi bunları. Niye desteklemedi? Sanayiye ne, nasıl geçildi? Bunu burada lafı çok uzatmayayım. Ee, bir sonraki videomda e, Türkiye'deki ikame sanayi ve e, köylünün içinde bulunduğu çaresizliği anlatacağım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.